Gençler merhabalar. Günün biyoloji sorularında bir fotosentez sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. A Y T tarzı bir soru, bunu söylemiş olalım. Şimdi sorumuzu okuduktan sonra arkadaşlar sizlere ayrıntılı bir şekilde bazı bilgileri vermek isteyeceğim. Özellikle arkadaşlar not alarak giderseniz sevinirim. Çünkü bilmediğiniz şeyler olacak burada. Sorumuzu bir okuyalım. yirmi dört saat boyunca incelenen bir bitkinin T bir T iki zaman aralığında ortamdaki karbondioksit miktarını artırdığı, T iki T üç zaman aralığında ortamdaki oksijen miktarını artırdığı, T üç T dört zaman aralığında ise ortamdaki gaz miktarının değişmediği gözlemlenmiş. Buna göre olaylarının tümü hangi zaman aralıklarında gerçekleşebilir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle adım adım gidelim. Bakın T bir T iki zaman aralığında ne olmuş? Karbondioksit miktarı artmış. Demek ki bitki arkadaşlar burada fotosentez yapmıyor. Hemen diyebiliriz. Fotosentez yapmıyor. Peki ne yapıyor? Bütün canlılar gibi bitkiler de gece gündüz solunum yaparlar. Solunum sonucunda arkadaşlar biliyorsunuz ki besin oksijenle kullanılır. Karbondioksit ve su oluşur ve ortamdaki karbondioksit miktarı artar. O zaman T bir ve T iki aralığının biz arkadaşlar ışıksız bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. T iki T üç zaman aralığında ortamdaki oksijen miktarını artırmış arkadaşlar. Şimdi T iki ile T üçe geldik. Bu zaman aralığında oksijen arttığına göre arkadaşlar hem fotosentez hızı solunum hızından fazladır deriz. Çünkü bitki kendisine e, gerekli olan oksijeni kullandıktan sonra da dış ortama oksijen veriyor. Bu durumda fotosentez hızı solunum hızından büyüktür ve T iki T üç zaman aralığı arkadaşlar fotosentezin hızının maksimum olduğu bir ışıklı zaman aralığıdır. Hemen bunu da yazdım. Devam ediyorum. T üç T dört zaman aralığında ortamdaki gaz miktarının değişmediği. İşte arkadaşlar bu öğleden sonra üç ile altı arası gibi düşünebilirsiniz. T üç T dört zaman aralığında fotosentez de var, solunum da var. Fotosentez hızı solunum hızına eşit ama burada yine de ışıklı bir ortam var. Ama fotosentez hızı zayıflamış. Çünkü Bitkinin güneşten arkadaşlar absorbe ettiği ışık miktarı akşam üzeri azalır. Fotosentez hızı düşer ve solunuma eşit olursa da e, kullanılan arkadaşlar gazla üretilen gaz miktarı fotosentez ve solunumdan dolayı eşit olur ve bu durumda arkadaşlar gaz miktarı değişmemiş olur. Şimdi üç zaman aralığını da bu şekilde ben belirttim arkadaşlar. Buna göre bu olaylarının tümü hangi zaman aralıklarında gerçekleşir? Sizlere asıl vermek istediğim arkadaşlar aslında burada birinci maddedir. Birinci madde biraz arkadaşlar yani soyut bir yer, onu söyleyelim. Hidrojenin elektron enerjisinin aktarılması. Arkadaşlar hidrojenin elektron enerjisinin aktarılması, hidrojenin arkadaşlar biz ne diyoruz? Burada proton diyoruz, artı yüklüdür. Çünkü fotoliz dediğimiz suyun parçalanmasıyla arkadaşlar bakın su molekülünü parçaladığımız zaman ortama H artı dediğimiz H artı iyonu ya da ne diyoruz buna? Proton verilir. dört tane elektron ve oksijen gazı. İşte biz buna fotoliz diyoruz. Yani suyun kullanılması. Peki su nerede kullanılıyor arkadaşlar? Işığa bağımlı evrede. Işığa bağımlı evrede su kullanılır. İyi bakın. Buradaki H artı iyonları arkadaşlar N A D P ile birleşir. Yani N A D P'ye gider ve N A D P H iki üretilir arkadaşlar. Şöyle N A D P H artı H şeklinde N A D P H'ın üretiminde kullanılır. Elektronlara geldiğimizde elektronlar arkadaşlar fotosentez tepkimelerinde kullanılan arkadaşlar fotosistemlerin elektron ihtiyacını kapatır. Oksijen ise atmosfere verilir. Şimdi burada elektronlar fotosistemlere aktarılırken arkadaşlar yani tilakoid zarlarda bulunan e, işte oradaki arkadaşlar klorofil moleküllerine yani pigmentlere aktarılıp E T S'de kullanılırken burada E T S'ye geçer ve arkadaşlar E T S'de de en son olarak da arkadaşlar gelir fotosistemlerde kalır. Burada demek istediğimiz asıl yer şurasıdır. Bakın H artı iyonlarıyla biz arkadaşlar kemi ozmotik hipoteze göre A T P üretimini sağlarız. Şimdi şunu unutmayalım. Bakın şuna biz tilakoid zar diyoruz. Tilakoid zarlar arkadaşlar şöyle yan yana gelerek neyi oluştururlar? Granumları oluştururlar. İşte klorofil dediğimiz ya da fotosistemler arkadaşlar şu tilakoid zar üzerinde bulunurlar. Granumlarda bir araya gelerek arkadaşlar şöyle şunları da gösterirsek bunların da tamamına Grana deriz. Evet. Şimdi burada A T P nasıl sentezleniyor? Kemiozmotik hipoteze göre arkadaşlar. Bakın tilakoid zarlar biliyorsunuz. Şunu kloroplastın içi gibi düşünün. Burası da kloroplastın stromasıdır. Sıvı kısmı stroma. Burada da arkadaşlar ışıktan bağımsız tepkimeler gerçekleşir. Şimdi stromadan tilakoid zarlara H artı iyonları dediğimiz protonlar geçer. Aynı zamanda suyun parçalanması sonucu oluşan arkadaşlar bakın şu H artı iyonu dediğimiz protonlar da tilakoid zara geçer ve tilakoid zarlarda proton yoğunluğu yani bunun derişimi artar arkadaşlar. Daha sonra derişimi artan bu tilakoid moleküllerde moleküllerdeki H artı iyonları tekrar stromaya geçerken arkadaşlar buradaki gerilim farkı sıfır virgül sekiz volttan sıfır virgül bir voltluk bir gerilim farkıdır. Ve bu gerilim farkından doğan enerji arkadaşlar açığa çıkan şu enerji, iyi bakın şimdi altta gösteriyorum, A D P molekülüne aktarılır. Enerjiyi bakın aktardık ve ortamdaki fosfatla da birleşerek buradan A T P sentezi gerçekleşmiş olur arkadaşlar ışığa bağımlı tepkimelerde. İşte buradaki kemiozmotik hipotezin ayrıntısı budur. Umarım anlatabilmişimdir. Burada suya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Su tilakoid zarlardaki fotosistemler için elektron kaynağıdır. Aynı zamanda N A D P H için, N A D P için hidrojen kaynağıdır. Atmosfer için de oksijen kaynağıdır. Bunlara dikkat edelim. Bakın suyun iyonlarına ayrışması yani fotoliz olayı yine ışığa bağımlı tepkimelerde gerçekleşir. Hidrojenin elektron aktarımı da yine ışığa bağımlı tepkimelerde gerçekleşir. A T P enerjisinin kullanılması arkadaşlar, üretilmesi değil, kullanılması ise ışıktan bağımsız evrelerde gerçekleşir. İşte şu altta gösterdiğimiz, ürettiğimiz A T P, ışıklı evrede üretilen A T P, ışıktan bağımsız evrede arkadaşlar besin sentezi için kullanılır. Ama şunu unutmuyoruz. Işıktan bağımsız evrede ışık kullanılmaz ama bunun gerçekleşmesi için arkadaşlar aydınlık ortam olmalı. Çünkü ışıklı ortamdan alıyoruz biz bunu. Yani ışıklı evrede ışıktan bağımsız evrede arkadaşlar gündüz gerçekleşir.
Evet, bunu da söylemiş olduk. Yani verilen her üç olayda gündüz fotosentez mekanizmaları içerisindeki olaylardır. İşte arkadaşlar dikkat ederseniz şimdi T bir, T iki, T üç, T dört, T dörde baktığınızda ışığın olduğu zaman aralığı bakın T ikiden başlıyor. T dörde kadar her iki aralıkta da ışık var. O zaman T iki ile T dört arasında biz bu olayların gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Cevap D seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Evet, fotosentezin ayrıntılı mekanizmasını sizlere anlattım ışıklı ve ışıksız evrede. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Oldukça bence ayrıntının olduğu ve eksiklerinizi kapattığınız bir video olduğunu düşünüyorum. Daha sonraki günün biyoloji sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.